Merhaba, Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ilginç bir konudan bahsedeceğiz. Şalgam suyu içenler kışın daha mı az hasta oluyor? Evet, doğru duydunuz. Şalgam suyu, Anadolu'nun vazgeçilmez lezzetlerinden biri. Peki, bu kırmızı içeceğin sağlık üzerindeki etkileri neler? Kış aylarında hastalıklardan korunmaya nasıl yardımcı olabilir? Hadi gelin, şalgam suyunun gizli şifasını keşfedelim. Şalgam suyu aslında turpgiller ailesinden gelen şalgam sebzesinden yapılır. İçerisine siyah havuç, tuz ve mayalanması için maya eklenir. Sonuç olarak hem lezzetli hem de şifa dolu bir içecek ortaya çıkar. Şalgam suyunun tadı ilk başta biraz keskin gelebilir ama sağlığa olan faydalarını duyduktan sonra bu tadı sevebilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi güçlendiren birçok yararlı bileşen içerir. Özellikle kış aylarında vücut direncinizi artırmaya yardımcı olabilir. Peki şalgam suyu içenler gerçekten daha az mı hasta oluyor? Buna evet demek mümkün. Şalgam suyu, içeriğindeki zengin vitamin ve minerallerle tam bir bağışıklık dostu. A, C ve E vitaminleri açısından oldukça zengin. Bu vitaminler bağışıklık sistemimizi güçlendiren en önemli unsurlardan bazıları. C vitamini özellikle soğuk algınlığı gibi hastalıklarla savaşmada önemli bir rol oynar. C vitamininin vücutta antioksidan etkisi vardır. Bu da serbest radikallere karşı savaşır ve bağışıklık sistemini destekler. Şalgam suyu içerek kışın hastalıklara karşı daha güçlü olabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise şalgam suyunun probiyotik içermesidir. Probiyotikler, bağırsak sağlığımızı koruyan ve bağışıklık sistemimizi güçlendiren iyi bakterilerdir. Bağırsaklar, bağışıklık sistemimizin merkezi gibidir. Dolayısıyla probiyotik bakımından zengin bir içecek olan şalgam suyu, vücut direncinizi artırarak sizi hastalıklardan koruyabilir. Peki şalgam suyunun başka hangi faydaları var? Şalgam suyu sadece bağışıklık sistemine değil, aynı zamanda sindirim sistemine de iyi gelir. İçerdiği lifler sayesinde sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak hareketlerini düzenler. Özellikle kabızlık problemi yaşayanlar için doğal bir çözüm olabilir. Ayrıca şalgam suyunun antioksidan özellikleri sayesinde vücudu toksinlerden arındırıcı bir etkisi de vardır. Bu da vücudunuzu daha sağlıklı ve enerjik hissetmenizi sağlar. Şalgam suyunun bir diğer şaşırtıcı faydası ise kan dolaşımını hızlandırmasıdır. İçerdiği potasyum sayesinde damarların daha sağlıklı olmasına ve kan basıncının dengelenmesine yardımcı olur. Bu da kalp sağlığınızı korumak için oldukça önemlidir.
Ayrıca şalgam suyunun kansere karşı koruyucu olabileceği de bazı araştırmalarda belirtilmiştir. İçerdiği antioksidanlar ve glukozinolat bileşenleri kanser hücrelerinin büyümesini engelleyebilir. Şalgam suyu tüketmenin pek çok faydası olduğunu gördük. Peki bu mucizevi içeceği ne zaman ve ne kadar tüketmeliyiz? Uzmanlar, şalgam suyunu ölçülü tüketmenin en sağlıklısı olduğunu söylüyor. Günde bir bardak şalgam suyu tüketmek, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için yeterli olabilir. Ancak fazla tüketmek bazı kişilerde mide asidini artırabilir. Bu yüzden aşırıya kaçmamakta fayda var. Ayrıca şalgam suyunu yemeklerle birlikte tüketmek de oldukça faydalıdır. Özellikle et yemeklerinin yanında şalgam suyu içmek hem sindirimi kolaylaştırır hem de yemeklere harika bir tat katabilir. Şalgam suyu fermente bir içecek olduğu için probiyotik özelliklere sahiptir. Bu da demek oluyor ki bağırsak sağlığınıza ciddi anlamda katkı sağlar. Bağışıklık sisteminin merkezi olarak bilinen bağırsaklar, vücudumuzun savunma hattını oluşturur. Probiyotikler, bağırsaklardaki iyi bakterilerin sayısını artırarak hastalıklara karşı daha dirençli olmamızı sağlar. Fermente besinlerin genel olarak vücut üzerinde olumlu etkileri olduğunu biliyoruz. Şalgam suyu da bu etkilerden nasibini alıyor. Düzenli olarak şalgam suyu tüketenler daha enerjik ve daha dirençli hissedebilir. Son olarak şalgam suyunun içerdiği antioksidanlardan bahsedelim. Antioksidanlar, vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyan maddelerdir. Serbest radikaller, hücrelere zarar vererek yaşlanmayı hızlandırır ve çeşitli hastalıklara neden olabilir. Şalgam suyu, içeriğindeki antioksidanlar sayesinde bu zararlı maddelere karşı vücudunuzu korur. Bu da daha genç ve sağlıklı bir cilt, daha enerjik bir beden anlamına gelir. Aynı zamanda hücrelerin yenilenmesini destekleyerek yaşlanma karşıtı etkiler sunar. Özetle şalgam suyu sadece bir içecek değil, adeta bir sağlık iksiri. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek, sindiriminizi düzenlemek, kalp sağlığınızı korumak ve vücudunuzu toksinlerden arındırmak için mükemmel bir seçim. Ancak her şeyde olduğu gibi şalgam suyunu da ölçülü tüketmek önemli. Kış aylarında hastalıklardan korunmak için düzenli olarak şalgam suyu içebilir, sağlıklı bir yaşamın keyfini çıkarabilirsiniz. Eğer siz de kışın daha az hasta olmak ve şalgam suyunun gizli şifasını keşfetmek istiyorsanız, bu mucizevi içeceği hayatınıza dahil etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.